Dün gece saatlerinde saat 3.30 sıralarında bir silah sesi duydum. Evim de iş yerimin üstünde olduğu için hemen daha balkondan bakar bakmaz köpeğimin yerde kanlar içinde yattığını gördüm. Hemen o ara 112'yi aradım ve belediyenin zabıta hizmetlerini aradım, veteriner bulabilmek için. O sıra hemen aşağı indim. Polis ekipleri gelene kadar kameradan baktığım zaman bir tane aracın yukarıdan aşağı doğru geldiğini, geldikten sonra köpeğimi yerde gördüğü zaman arabasını direkt köpeğimi ezmek için üstüne sürdüğünü, fakat köpeğim geriye kaçıp kendini kurtardığı zaman arabasıyla devam edip hemen şurada bulunan yeşil aracın olduğu yerde park ettiğini gördüm güvenlik kamerasından. Daha sonrasında arabadan iniyor şahıs. İndikten sonra da arabasının bagajını açıyor. Bagajından silah alıyor. Silahı alırken güvenlik kameralarım harekete duyarlı olduğu için ışığı yanıyor. Işığının yandığını fark ettiği zaman, güvenlik kamerası olduğunu fark ettiği an silahını geri bırakıyor arabanın bagajına. Arabasına biniyor. Hemen oradan devam ediyor. Şu köşede gözükmeyen yerde oto yıkamanın olduğu yerin arkasında aracını park ediyor. Fakat orada da güvenlik kameraları var. Onun farkına varamamış arkadaş. Daha sonra oradan tüfeğini alıyor. Köpeğim de oradan tekrardan geliyor, burada yatıyor. Burada yerde yatmış oynarken köşeden, şu karşı oto yıkamanın köşesinden tüfeğiyle nişan alarak köpeğime ateş ediyor ve köpeğim burada vuruluyor. Vurulduktan sonra polis ekiplerine falan bilgi verdiğim için polis ekipleri geldikten sonra hemen nöbetçi veterineri bulduk. O da Kastamonu'da varmış. Hemen şahsi arabama yükledim. Buradan Kastamonu'ya götürdük. Gereken tedavilere başladık. Fakat omuriliğine kurşun geldiği için köpeğim şu anda felç. Evimde, balkonumda yatalak. Zaten hayati riski şu anda devam ediyor. Aldığımız raporlarda da belli. Sadece ağzını oynatabiliyor. Kendi elimizde yediriyoruz. Oğlumun 5 yıllık arkadaşına, can yoldaşıydılar öyle söyleyeyim ben. Tutup da bunu bir insan, bir cani ne ister de bir hayvanı, bir canlıyı vurur? Ben bunu çok merak ediyorum. Şahsı daha öncesinde hiç tanımıyorum, görmedim, bilmiyorum da. Şu anda yakalandı. Adli işlemler devam ediyor. Gereken her türlü şikayetimi yaptım. İnşallah en büyük cezayı alacağına da inancım tam. Devletime, milletime ve adalet sistemine her zaman güveniyorum.